Siz
Hanımefendi, bu tarafa geçebilir misiniz? Öyle mi? Şuraya şey koyacağım da.
Bir tane verin.
Ver abla bir tane.
Sıraya geçelim. Şuradan çekilirseniz arkadaşım şey koyacak. Sıra öbür tarafta.
Abla kasaya verin. Siz bir geliverin şöyle. Ben vereceğim size.
Teşekkür ederim.
Ablacığım, başka alternatif yok şimdi.
Çok ya, ben tadına bakacağım.
Ben Reyhan Arı, Pınarbaşı Belediye Başkanı Serkan Arı'nın eşiyim. Buraya kara çorbamızı tanıtmaya geldik. Kara çorba kızamık ekşisinden yapılıyor. Kızamığı Eylül-Ekim aylarında topluyoruz. Onu ekşi olarak ekşisini yapıyoruz, kavanozluyoruz. Daha sonra bunu tavuk suyunu pişiriyoruz ve tavuk suyuyla birlikte onu bir araya getiriyoruz. Rengini bu ekşiden alıyor. Yaklaşık 400 kişilik bir çorba getirdik. Yarım saat içinde kara çorbamız tükendi. İlgi alaka çok güzeldi. Herkese teşekkür ediyorum.